İnsan topraktan uzak değil, toprağa yakın olarak yaşamalıdır. İnsanın şehirler üzerinde hakkı olduğu gibi şehrin de insanlar üzerinde hakkı vardır. Bunu unutmayalım.
Ne yaptığımızdan çok, neden yaptığımızın cevabını buluruz şehirlerde. Bu cevaplar şehirlerimizin sınırlarını belirler, silüetini çizer. Hayallerden fikirlere, duygulardan inançlara kadar medeniyet doğan yerler olmalı şehirler. Yoksa çocukların oynamadığı sokaklarıyla yalnız, hayattan uzaklaşan avlularıyla ıssız kalır yaşadığımız şehirler. Göklerinde kuşlar uçmadığında sadece renksiz, neşesiz ve sessiz duvarlardır şehirler. Şehir yaşamalı bizim yaşamamız için. Geleceğe ulaşabilmemiz için geçmişle bağımızı kurmalı. Aceleyle yaşamak değil hayat, günlük dertleri her şeyin üzerinde tutmak da değil. Neden yaptığımızı bilerek yapmak her şeyi. Geçmişi geleceğe taşımak yani. Bugün de kaybolmamak. Samsun'u anlamanın en iyi yolu Samsun'a giden yoldur. Mesafe ne olursa olsun, bunun için çıkarsan yola aradığın cevapları mutlaka bulursun. Biz hepimiz bunun için çıktık yola. Ne yaptığımızdan çok neden yaptığımızın cevabını bulmaya, değerlerle buluşmaya ve sorularımızı Samsun'u yaşayanlara sormaya. Anlatacaklarımız da var, dinleyeceklerimiz de. Birlikte, taklit ederek değil, özünü bilerek inşa etmeliyiz yeni hayatlarımızı. Konuşarak, paylaşarak ve fikir üreterek atmalıyız adımlarımızı. Sorunlarımızı birlikte çözmeli, yeni bakış açıları geliştirmeliyiz. Engelsiz bir şehirde çevre dostu düşünceler üretmeliyiz. Mimarimizi iyi anlamalı ve kadimden gelene yeni değerler katmalıyız. Çünkü Samsun'umuzun bize aktardığı tarihi bizden sonrakiler de görebilmeli. iki bin yirmi dört ve sonrası için Samsun, bu büyük ülkenin hedefleri gibi kendi özgün hedeflerini de belirlemeli. Samsun kendini zamanla değil, zamandan inşa etmeli. Çünkü biliyoruz ki kadimden beslenerek geleceği kucaklamak ancak sizinle mümkün. Neyi, nasıl, neden yaptığımızı bilerek, sizi ve değerlerinizi asla ihmal etmeyerek. Zira hedef daha güçlü Samsun.